Efendim bizim aşıkların çoğusu oğul şiiri yazmıştır köy şiiri yazmıştır bir tane de ben oğul şiiri okuyayım Birisi nasihat eder askere git birisi de bir iyi ahlaklı ol Yıllarca anlattım sana sırrımı onu ya derlere bildirme oğul Bırakır giderim servet varımı sahip ol elinden aldırma oğul Fırtınanın sözünden ne olur küsme. Fırtına olup da dağlarda esme. Kısım akrabayı kapıdan kesme. Dostluğu aradan kaldırma oğul. Aman Doğru çalış. Helal kazan, helal ye. Sana ne söylersem dinle de ki e. Ee, ne olduğun deme, ne olurum de. Hadi sözle yürek deldirme oğul. Köroğlu'nun bir sözü vardır. Der ki, sade pilav olmaz, ya gerekir kazana. Babam Ali peş tükenir, gerek evlat kazana. Eğer baba varlığına güvenirsen, haydan geler huya gider, barışman. Eğer yapmıyorsan, bir gönül yıkma. Kendine sahip ol, ahlaktan çıkma. Kötü arkadaşla ö oturup bakma Ölmeden sen beni öldürme oğul. Güvenme dünyanın servet varına, bugünün işini koyma yarına. Kem göz ile bakma elin yarına, onu yuvasından aldırma oğul. Şehitleri kalbimizde yatandır. Yarayı boş lafıyla halkı avutma, aldanan kendisin, kendin aldatma. Aslın Türk ve Müslümandır unutma, sakın kimliğini sildirme oğul.